Müsait misiniz? Ya i̇şler birikmişti. Onlara bakıyordum. Telefonları açmadığınız için biraz gecikti ama geçmiş olsun. Sağ ol. Bir iki gün öyle kendimle kalmak istedim de o yüzden. Didem Hanım nasıl? İyi. Başka bir şeyden bahsetsek olur mu? Tabii. Sen nasılsın? İyiyim. Gayet iyiyim. Affedersiniz. Önemli değil. Başka bir şey? Reddetmene gerek yoktu. Açabilirdin. Israr ettiğine göre önemli galiba. Önemli zaten. Özel diyorsun yani. Herkes gibi benim de bir özel hayatım var Murat Bey. Şimdi bir şey yok. Çıkabilirsin rahat rahat telefonla konuş. Teşekkür ederim. Söyle canım arkadaşım. Oo, Sesindeki yayılmalara bakacak olursak mükemmel zamanlama değil mi? Kızım var ya sen aradığında tam Murat'ın odasındaydım. <laughs> Geç döndüm kusura bakma. Seni dinliyorum evet. Bugün mü? Buluşalım diyorsun. Bırak geldim. Yanında bu şu anda. Şimdi çok fazla müsait değilim. Buluşunca daha rahat konuşuruz canım. karşı tarafı kıdırtmalar falan. Güzel, iyi gidiyorsun arkadaşım, çok iyi. Yalnız hayat fazla gevşeme. Hiç inandırıcı olmuyor o zaman. Tabii tabii, onu biliyorum. Şimdi benim işe dönmem lazım. Öpüyorum, görüşürüz. Oldun, sen oldun. Aferin. <gülüyor> Pardon. <gülüyor> Tamamlamayacak mısınız? Neyi? E son imzanız yarım kaldı.